Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün bu videoda Roblox'ta çıldırıyoruz, deliriyoruz ve Hello Neighbor Obby'si oynuyoruz. Bütün join'ini bilenlerinize hoş geldiniz diyorum. Bugün bu oyunda Hello Neighbor Obby'si oynuyoruz. Egemen joinlenmiş, Leyla joinlenmiş, Aya joinlenmiş. İsminizi okumadıklarım var mı var mı var mı bakıyorum. Abla çok özür dilerim demiş Aya, problem değil. Şimdi arkadaşlar Hello Neighbor Obby'si nereden başlıyor? Nereden başlayacağız? Aa, düştüm ya. <laughs> Lord of the. Aa, bir saniye sağ taraftan okuyacağım. Lord, Lord of the. Nasıl bir isim arkadaşım? Dilek abla ilk defa seninle oynuyorum demiş. Çok teşekkür ederim. Nereden başlayacağız? Ne taraftan yahu? Kafam karıştı. Abla zombiye dönüşecek demiş. Ne? Gerçekten mi? Bu oyunda zombiye mi dönüşülüyor? Beni mi trollediniz gene? <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada gerçek Hello Neighbor serisine de başlayacağız. Bir seridir istiyorsunuz biliyorum. Unicorn. <laughs> Bir senedir istediğinizi biliyorum ve içimden bir ses diyor ki Hello Neighbor serisi deli izlenecek, deli seveceksiniz diyor içimden bir ses. Hep beraber sizlerle bu seriye başlayacağız. Hiç ay birbirimize çarpmayalım kız. Geçen seneki videolarıma bakıyorum mesela, böyle obilerde her stage'de mi ölür bir insan? <laughs> Her level'da ölüyormuşum arkadaşlar. Ama artık yavaş yavaş merhaba Lord of Lir. Artık pro olmaya başladık yani. En tatlı YouTuber'sın demiş Emine. Teşekkür ederim. Kar- karşıma Robux çıkıyor demiş Egemen. Anlamadım ki. <laughs> İlk defa seninle oynuyorum Lord of Lir demiş. Düşüyordum. Çok sevindim. İlk defa joinlenebilenlerinize şu e, mavi kulaklık var ya, turkuaz. Eğer onu alamadıysanız mutlaka <clears throat> ben onun videosunu çektim, alabilirsiniz. Ücretsiz. Ay düşme. İşte bu. Hadi bakalım devam et birlikte. İnce bir labirentimiz var. Ya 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 ya. Bu arada size çok önemli bir soru sormak istiyorum arkadaşlar. Eğer cevabını biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz veya bunu yapabilenleriniz varsa benim için de bu iyiliği yapabilirsiniz. Mesela Roblox'ta oyun yapabiliyoruz ya biz. Bizler oyun yapabiliyoruz. Böyle oyun yapsak ya da ben yapsam ama mesela giriş sayısını Örnek veriyorum ki yüz kişi yapsak. Öyle yapabiliyor muyuz yani? Hani mesela hep üç kişi, dört kişi, beş kişi girebiliyoruz ya. E, binlerce kişi gelemiyor mesela. Aa, pembe mi? Eğer öyle bir şey yapabiliyorsanız mesela bir video, pardon bir oyun yapsanız da böyle e, giriş sayısını yüz kişi, yüz elli kişi falan yapsak, böyle küçük bir obby yapsak bence çok tatlı olur diye düşünüyorum yani. Herkes mutlu olabilir yani. Amacım bu biliyorsunuz. Ay şuradan. Yok bin Robux mu? Höh yani. Debe, devenin bale papucu yani. <laughs> Arkadaşlar bin Robux. Burada da checkpoint alıyorum. Aa, helikoptere bindi Egemen. Egemen nasıl bindin? Aa, Egemen gitti. Nereye gitti? Ben de bineceğim. Ya bir kişilik mi yer var? Aa, Robux'la biniliyormuş. Çok komik. Aa, bu taraftan gidiyoruz şimdi. Ay düşecektim. Çok yaklaşmamaya çalışıyorum size ki gerçekten sizi ittirip yanlışlıkla düşür. Uh, yanlışlıkla düşürmek istemiyorum sizi. Unicorn K S isimli arkadaşımız joinlenmiş. Ay ne taraftan? W yerine E'ye basan koca yürekli ben. Neden gitmiyorum diyorum. Çünkü W yerine E'ye basmışım. Abla bekle yazmışsınız. Zaten e, yavaş gidiyorum arkadaşlar. Öyle öyle gidiyordu. Küçük YouTuber. Ne var? Aa, bir şey söyleyeceğim. Neden orası öyle? Aa, neden orası neden öyle? Ecrin joinlenmiş. Ecrin de hoş geldin diyelim ama neden oradan aşağı düşüyoruz arkadaşlar? Orada bir, bir sıkıntı var. Burası zor demiş Egemen. Yo yo, zorluktan değil. Ben demin maviye bastığım halde düştüm. Bastığım halde. Arkadaşlar mesela yapamayan, iyi oynayamayan, yeni başlayan arkadaşlarımız varsa Roblox'ta şu şekilde oynayın bakın. Ucuna kadar gelip aa, e gene aynısı oldu. Biliyorum abla geçilmiyor demiş. Şaka mı? Abla oradan geri biraz daha öne atla abla demiş. Ya nasıl? Şöyle işte tamam. Abla oradan gerile mi? Egemen gerile ne demek? Heh. Yani şöyle. Ay şaka mı bu oyun arkadaşlar?
Ha, e, bir şey tuşuna uzun süre bas demiş. Hangi tuş? Orası sansürlendi yalnız. Çok tatlısın demiş. Ya her tarafı pasta olan tatlı arkadaşımız geldi yine. Çok tatlı. Gerçekten bu oyuna ben şu an gıcıklandım. Space demiş. Tamam. Ya şaka mı bu parkur Allah aşkına ya? Niye böyle parkurlar yapıyorsunuz ya? Allah'ım ya Rabbim. Yok, olmuyordu ya. Şimdi şuradan atlayacağız işte. Tamam. Şimdi Egemen'e bakıyorum. Tamam. Lütfen bu sefer geçelim artık ya. Tamam, buraya kadar geldik şimdi. Aa arkadaşlar oyun çok zor. Oyun gerçekten çok zor. Orada görünmez bir şey var. Oradan düşebiliyorsunuz. Evet, bana bana bir daha göstertin ya. Bana göstertin. Hadi bakalım şimdi Ecrin geçti. Bir saniye arkadaşlar, açılın. Abla çift zıpla demiş. Tamam, demin pembeye kadar geldim zaten. Mavide patladık demin biz. Şimdi buradan arkadaşlar ilerleyin lütfen. İlerleyin lütfen. Şimdi Egemen'e bakıyor. Aa bak Egemen de düştü oradan. Aa pastalı arkadaş düşmedi. Yani bu tarafa atlayacağız. Tamam. Şimdi bakıyorum düşmedi. Oh be, ay sonunda. Hepimiz krizler geçirdik. Gördünüz mü ne kadar zor parkur. Video mu demiş? Evet video. Oo bunlar da yükselip alçalıyor. Oo amcamız orada. Amca, amcamız hello neighbor amcamız. Ya ittirdiniz ama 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 ittirmiştiniz. Abla o u demiş. Bu da öyle. Çok dikkatli olmanız lazım. Ya yine yanlış yerine bastık. Şimdi alçalalım tekrar. Pembe alçalsın tekrar. Yeşil alçalsın. Lütfen ittirmeyin arkadaş. Arkadaşlar niye ittiriyorsunuz? Kurban olurum size. İttirmeyin arkadaşlar. Yani şey belli ki bu oyun hani ittirebiliyoruz istemeden, uzak uzak oynayalım.
Hadi bakalım, yeşil yaptık. Lütfen yapalım. Turkuaz. Allah'ım iki tane kaldı. İki tane kaldı ne olur. Abla hadi demiş. Evet yapabilirim. Bana destek veriyorlar çünkü arkamda kocaman bir ailem var. Wow, hello. Ya bundan sonra Roblox parkurlarını böyle yapacaksanız işimiz var gerçekten. Çok zor olur yani. Size bir şey yazmak istiyorum şu anda. Sinir krizi. Sinir yazdım, siz anlamışsınızdır. Burada da mı öyle? Bas değmeden öleceğiz yani. Biraz yakınlaştıralım ekranımızı. Hadi yapabiliriz. Bazen böyle oyunlarda deliriyorsunuz biliyorum ama pes etmeyin. Sakın pes etmeyin, sakın ittirme. Bu videoda selam göndermemişiz kulaklıkla. Al işte dinleyenlere. Kulaklıkla dinleyenlere selam olsun. Evet, Egemen dedi ki ben parkur prosu olduğum için dedi ve öldü. <laughs> Gerçekten oyun Egemen'in trolledi biraz önce. Orası çok komikti. Geri alıp izleyebilirsiniz. Çok tatlıydı o an. Wow. Helal. Egemen doğru gitti. Bakalım bu Hello Neighbor obby. Obby'si kaç bölümden oluşacak? Ne kadar, ne zaman bitecek? Buradan geçiyorum. Umarım düşmem. Umarım. Wow, bunlar neymiş böyle? Kaç boyutlu? Hadi bakalım yapabiliriz. Şurada bir duralım. Hem ge- gelebilen arkadaşlarımızı birazcık bekleyeceğim. İsimlerinizi okumak istiyorum bu arada. Şimdi e, Leyla, Aya, Egemen, ben, e, Eylül, tekrar Eylül, Emine, Gum isimli arkadaşımız, Ecrin, Maximus, Queen, Ecrin, e, Lord of the Gülşah, Unicorn, K S, Yağmur Sıla, bakıyorum başka Yener, Aqua Secret, Hatice buradaymış, e, Louis, F Fururuyru, <laughs> Fururuyru vardı ya bir oyunda. Şu an Fururuyru gibi yani. F, D, H, X, R, T, E. Bütün harflerden nick almış kendine. Bekleyin demiş. Zaten bekliyorum, merak etmeyin. Buradan da tek de geçerim umarım. <clears throat> Checkpoint'imizi de. Aa, yok artık. Aa, sakın ittirmeyin arkadaşlar. Lütfen, lütfen, lütfen. Çok böyle uzak. Sosyal mesafeli parkur bu. Koronalı parkur. Sosyal mesafe çok önemli. Evet, işte bu be. Amcamız, her yerde amcamız var gördüğünüz gibi. Buraya böyle rastgele geçiyormuşum ve hiç düşmüyormuşum. Düşünsenize ne kadar gerçekten düşmedim. Wow, şaka gibiydi ya. Tamamen rastgele oynadım orayı. Ay! Abla saat kaç gibi oynuyorsun demiş. Saat belli olmuyor arkadaşlar ama sabahları oynamıyorum. Yani mesela sabah dokuz, on, on bir, on iki o şekilde sabahları oynamıyorum. Ya oradan düşülür mü bir dilek atasözü? Oradan da düşülür mü be? Sabah oynamıyorum yani. Bu, ama bunun bilgisini verebilirim. Akşam da saat tam olarak kaç oluyor? Belli olmuyor. Oradan düşmeseydik çok güzel olurdu. Ekranı şöyle yapacağım. Eylül ilerleyelim. Evet. Evet, güzel. Burası çok ince. Abla oynayamıyorum demiş Fururuyru. Ben de zorlandım. Şu an burada zorlandım. Burada zorlanacaksınız gerçekten. Ay! Düşme. Ne olur düşme Dilek. Ya en sondan be. Of yazdı Egemen. Bence de of. Gerçekten o en sondan düşülmezdi. Gerçekten çok sinir bozucuydu oradan düşmek. Tekrar deneyeceğiz. Şimdi yapacak hiçbir şeyimiz yok. İtmeyin ya demiş. Ayağa katılıyorum ona gerçekten. Evet arkadaşlar, siz bir ilerleyin şimdi. O zaman geleceğim ben de. Çünkü birbirimizi itiyoruz. İstemeden. Evet, ilerleyelim. Oo, gurmeye bak, üstümden üstüme çıkıp oradan geçti. Lütfen. İşte, işte yaptık. Sakın itmeyin birbirinizi. Bak checkpoint'e kadar birbirimizi sakın itmeyin arkadaşlar. Oh, şu çok check, <laughs> çok point. <laughs> Yol üstünde beklemeyin demiş. Çok doğru söylemiş. Katılıyorum. Şuradan da bir geçelim.
Şu anda biz kaçıncı level'daymışız? yirmi beşinci level'daymışız. Hangi renk? Eylül buldu. Yeşil. Evet, yeşilmiş birincisi. Ben de yeşil yazdım size. İkincisini de Eylül buldu. Sonra sarıymış. <coughs> Size yazdım. Şimdi hangisi? Aha! Yetişmişsiniz bize. Şimdi buradan mavisi ve mavi mavi. Tamam. Mavi mavi. Şimdi checkpoint alıp hemen şey de yazayım. Chat'e yazayım size. O kadar kalabalığız ki checkpoint alamıyoruz. En son ikisi de mavi mavi. Aynen. Ha, Egemen yazmış benden önce. Aa, bir kere zıplayınca küçük ne, ne kadar değişik. Çift zıplayabiliyorsunuz. Egemen, beni ittiğin için teşekkürler. <laughs> Teşekkür ederim Egemen. Beni ittiğin için teşekkür ederim. <laughs> Bazen istemeden böyle yapabiliyoruz maalesef. Ya Space şeyde çalışmıyor, renkli kısımda, gördünüz mü? Ya ne biçim oyun. Şimdi buranın bir taktiğini bulmamız lazım. Burada zıplayabiliyoruz ama bu renklinin üstüne zıplayamıyorsunuz galiba tam. Devam ediyoruz. Açık açık, açıktan açıktan arkadaşlar. Birbirimizi sakın itmeyelim. Bak, zıpladığım halde orada düşüyoruz oradan. Çünkü oyun bu şekilde arkadaşlar. Yani, e, bazı görünmeyen yerlerden aşağı düşebiliyorsunuz. Bakın zıpladığım halde mesela ölebiliyorsunuz. Ecrin demiş ki bana bak, ikidir senin yüzünden düşüyorum, <laughs> bekleme demiş. Arkadaşlar sakin olun. O da seni isteyerek düşürmüyordur Ecrin, eminim ki. Yanlışlıkla düşürüyordur yani. Bak gördün mü arkadaşlar, gördünüz mü? O zaman arkadaşlar daha fazla hepimiz sinir krizi geçirmeden bence videonun, bak zıpladığım halde geçirmiyor. Bu oyun böyle. Bu oyun böyle zor bir oyun. Düşünsenize Roblox'taki bütün parkurlar, ee, böyle olsa kimse oynamazdı. Neden olmuyor demiş Ecrin. Gerçekten olmuyor yazdım ben de. Çünkü bir sıkıntı var. Buradan zıplayıp buradan zıplamamızı kesiyor oyun bizim ya. Bak burada zıplayamıyoruz. Yani problem var. Space'e de yüz kere bassanız.
Tamam. Evet arkadaşlar, o zaman ben yavaş yavaş videomun sonuna geliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Oyun önerilerinizi yorumlara bırakın lütfen. Ve bu arada bu oyunun devamı gelecek. Bunu da söyleyeyim ve bunun orijinali de gelecek. Gerçek Hello Neighbor'da gelecek arkadaşlar. Wilson amcalı oyun gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.